Bir defa Sadettin Saran göreve geldi ve yani kulübe ancak yani yeni yeni alışmaya başladı. Doğal olarak yepyeni bir sistem, yeni insanlar, yeni yöneticiler gitti. Samandıra'yı tanımaya çalıştı. Orada hocayla görüştü, futbolcularla görüştü. Bir fikir edinmeye çalıştı. Şimdi Samsun maçında şunu gördük. Fenerbahçe'de oyuncuların reaksiyon
Şu fotoğraf çok iyiymiş yalnız.
vermediklerini, oyuna yeterince asılmadıklarını ve bir sıkıntı olduğunu çok net bir şekilde gördük. Burada <coughs> bir reaksiyon alması lazımdı yönetimin. Yani nasıl bir reaksiyon? Yani ben en başından beri diyorum ki sorun hocada değil. Sorun Samandıra'da diyorum. Samandıra'da derken ne demek istiyorum? Orada sadece Tedesco'yu değil, Fenerbahçe'ye gelen her hocayı yiyen bir sistem var demek istiyorum. Yani Fenerbahçe'de son 6-7 yıla bakın. Aynı oyuncular, birçok aynı oyuncu. Şampiyonlukları yok, kupaları yok. Ama oyuncular değişmiyor. Hocalar sürekli değişiyor. Hep mi sorun hocalarda? Hep mi hocalar suçlu? Fenerbahçe'de hocaları yerin dibine batırmak çok kolay. Zayıf kartı Fenerbahçe'nin. Hocaya salladın mı tutuyor yani bu iş. İsmail Kartal 99 gol, 99 puan. Dediler ki 5 tane oyuncu İsmail Kartal'ı istemiyor. Hatta İsmail Kartal kalırsa 5 tane oyuncu gidecek dediler. Bak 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 olaya bak ya. Ya acayip bir şey. İnanılmaz bir şey. Demek ki futbolcular belirliyor. Kimin başarılı olacağını, kimin kalacağını, kimin gideceğini.
Bu arada futbolcular derken futbolcuların kendi içinde de bölünmüşlüklerini çok fazla duyduk. Hani Balkanlar çetesiydi, yerlilerdi, yabancılardı. Öbür taraftan geliyorsun şimdi Brezilyalılardı. İşte Anelka ile Alex'in arasındaki sıkıntıdan itibaren bir başlayalım.
Şimdi bak her şey bölünme değildir. Her şey bölünme değildir.
Diğere kadar gider yani.
Şimdi aynı kültürde olan insanlar beraber takılabilirler dışarıda. Yani Balkanlarda olan, ona baksan Sırplarla Boşnaklar düşman yani. Ama aynı masada yemek yiyorlar yani. Şimdi ittifak mı yaptı yani Boşnaklarla Sırplar? Yani sonuç olarak bu insanlar benzer kültürlerden geldikleri için, aynı dili konuştukları için beraber takılmaları da son derece normal yani. Yani bunda negatif bir şey görmüyorum. Benim söylemek istediğim şu. Ben burada bir kez daha söylemiştim. Geçen sene Eylül ayında Fenerbahçeli bir futbolcunun şoförüyle karşılaştığımda futbolcular Mourinho'yu sevmiyor demişti. Demiştim eyvah yandık. Bittik. Daha bir ay olmuş geleli, 1,5 ay olmuş geleli hoca. Futbolcular Mourinho'yu sevmiyor. Kimi sevecek bu futbolcular?
Nasıl bulacağız abi futbolcuların seveceği hocayı biz? Futbolcuların öyle bir hakkı var mı? Öyle bir seçim hakkı var mı? Ben Doğan'ı sevmiyorum mesela, özür dileyerek söylüyorum.
Estağfurullah.
Ben çıkmayacağım buraya. O zaman derler ki git o zaman.
Sevmiyorsan açık açık söyle canım, onu bilelim yani.
Yani burada para alma söyle git derler, tamam değil mi? Ya burada futbolcular, burada patron teknik direktördür ya. Sen teknik direktöre göre takım kurarsın. Takıma göre teknik direktör olmaz. Çünkü takımda şimdi teknik direktör getirdiğin zaman bir sistem getiriyorsun. Bir şey.
Ali Bey'in şey demesi gerekiyordu. Öyle bir takım kuracağım ki teknik adamı onlar belirleyecek. Hani şampiyon olacağım demeye gerek kalmayacak gibi.
Şimdi o yüzden sonuca geliyorum.
Sanki oraya döndü konu.
Sayın Sadettin Saran bence doğru teşhiste bulunmuş. Futbolcu isimlerinden dolayı söylemiyorum. Belki bu oyuncular değildir. Ama doğru yere doğru gidiyor. Bak
Sen bu serzenişi bundan 2 hafta önce de yaptın. Artık Fenerbahçe'nin mutlaka, parantez içinde söylüyorum, sevmediğim bir kere kelle alması gerekiyor gibi bir tabir kullanılıyordu.
yaptım. Kelle alması bu hoca değil ama dedim. Hoca kellesi değil.
Artık hocadan vazgeçmesi lazım. Oyuncular üzerinden mutlaka hedef belirlenmeli şeklinde yorum yapmıştı.
Hoca kellesi değil. Evet. Şimdi o yüzden tekrar diyorum. Sayın Saran doğru, bak belki oyuncular yanlış, bilemiyorum olayın içeriğine. Belki başka oyuncular kadro dışı kalmalı. Bilemiyorum bak, o başka bir şey. Ama gittiği yön doğru bir yön. Doğru bir tarafa doğru ilerliyor. O sorun oradan kaynaklanıyor. Burayı çözerse bu sahaya yansır. Ya ben burada İrfan Can'la Cenk'in günahını da almak istemiyorum. Çünkü içeriğini çok fazla kimse bilmiyor yani işin açıkçası. Yani benim öğrendiğim bazı uyumsuz davranışlar. İşte Archie Brown'la maç sonu bir kavga ve ya olduğu da söyleniyor ve işin açıkçası
Fiziki temas var mı?
Soyunma odasında mı?
olduğu söyleniyor. Ben hani bunu net olarak
Ha yok, tesislerde falan mı yaşanmış yoksa maç sonrasında dediğin otobüste mi olmuş?
yok, maç sonunda işte soyunma odası.
Soyunma odası koridorlarda başlayan.
Şimdi buna iki açıdan bakabiliriz. Kimse şunu söyleyebilir ya, o gün Archie Brown çok kötüydü. Bu iki oyuncu takıma sahip çıkmış diye bak bu bakış açısıyla gelebilirsiniz.
Niye oynamıyorsun deyip biraz yüklenmiş olabilirler.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu kadar basit olmaz. O kadar basit. Demek ki bu
Evveliyatı var.
hem evveliyatı var hem de bu kadar basit bir olay değil. Çünkü o zaman ne derdik biz? Ya helal olsun bak. İki oyuncu da takıma sahip çıkmış. İyi oynamayan ya da umursamaz oynayan bir arkadaşlarını şey yapmışlar. Ama Ne Sayın Saran, ne Tedesco, <coughs> ne Fenerbahçe yönetimi bu kadar basit bir şekilde hiçbir oyuncuyu kadro dışı bırakmaz. Çünkü soyunma odasında kavga futbol başladığından beri olan bir şey. Yani ben hatta şöyle bir söylemim vardır her zaman. Bir soyunma odasında kavga yoksa o takımın başarıya ulaşma ihtimali olmaz. Mutlaka kavga olmalı. Ya çok farklı bir şey söylüyorum.
Sesler yükselmeli, kavga olmasa bile hani fiziki bir müdahale olmasına gerek yok.
Hayır, fiziki müdahale başka bir şey.
Bir tartışma ortamı olmalı. Hesap sorulmalı.
Ya kavga derken hani yumruklaşmadan bahsetmiyorum. Hani kavga olmalı, orada hesaplaşma olmalı mutlaka. Birbirlerini bağırmalılar futbolcular bazen. Bunda bir sorun yok.
Tabii bir günah keçisi belirlenmesi anlamında değil. O da belirlenince bütün problem benden mi kaynaklanıyor diyerek bölünmeler de yaşanabilir.
Bir şey söyleyeceğim.
Hemen kendine bir şekilde bir gruplaşmaya çevirme durumu da olabilir.
Bir şey söyleyeceğim. Burada Fenerbahçeli her oyuncunun kendisine çeki düzen vermesi lazım. Çünkü Fenerbahçe burası yani. Burada yani gene dik advokata dönüyoruz. Yani o meşhur lafı var ya. Bazı oyunculara Fenerbahçe seviyesine göre iyi olmadığı söylenmeli. Fenerbahçe bu vedalaşmaları çok yapamıyor. Yani bir oyuncu bir sezon oynuyor, 4 sezon yatabiliyor Fenerbahçe'de. Yani bu artık değişmeli Fenerbahçe'de. Ya performans vermiyor musun? Hadi güle güle kardeşim. Güle güle, ertesi sene yollara ayırmalı. Bak mesela geçen sene Oğuz harika oynadı. Bu sene çok kötü gidiyor. Sezonu çok kötü başladı. Yani Oğuz'u uyarmak lazım. Ya bak burası Fenerbahçe kardeşim. Bak bir sezon iyi oynayarak burada kalamazsın. Yani bu mesajı Oğuz genç bir oyuncu olduğu için örnek veriyorum. Oğuz'a hedef göstermiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Oğuz bu mesajı almalı ki o geçen sezonki performansıyla 3 sene burada kalamayacağını bilmesi gerekir. Yani bu futbolcular Fenerbahçe'nin yıllardır anlatıyorum ama kimse anlamıyor beni. Hep hocaları yiyor Fenerbahçeliler. Futbolcular en büyük sıkıntısı Fenerbahçe'nin. Ve artık Fenerbahçeli futbolcular yok şu hocayı sevmiyorum olayından uzaklaşsın.